Komiser bey, nerede olduğunuzu unutuyorsunuz. Scindia ailesinin gelini hakkında nasıl böyle büyük bir iddiada bulunursunuz?
Bay Scindia, kanun gözünde suçlu sadece suçludur. Hangi aileden olduğu, fakirliği, zenginliği fark etmez. Kanun karşısında eşitiz.
Ama ben hiçbir şey yapmadım. Çocuklarım üzerine yemin ederim ki ben hiçbir şey yapmadım.
Ama komiser bey, kimin suçlu olup olmadığına nasıl karar verebilirsiniz?
Bakın, benim size bir düşmanlığım yok. Şehrin saygın insanlarısınız. Ama ne yapabilirim? Onu işaret eden bazı somut delillerimiz var. Bakın, yanımda Bayan Vidi Scindia hakkında tutuklama emri var.
Yenge, yenge sen merak etme. Hiçbir şey olmayacak.
Ünlü televizyon yapımcısı Karan Mehta'nın ölümüne sebep olduğu için...
Karan Mehta mı? Ben bu isimde birini tanımıyorum bile. Hiçbir şeyden haberim yok. Adını şu anda ilk kez duyuyorum. Peki ben nasıl?
Vidi, hiç korkma. Komiser bey, biraz önce delillerden söz ettiniz değil mi? Elinizde hangi kanıtlar var ki karımı tutuklamak için buraya kadar gelebildiniz? Söyleyin lütfen.
İşte bir delil. Tanıdınız herhalde, değil mi? Bhopal'deki ünlü S S mücevherden almışsınız. Bu kolyenin size ait olmadığını mı söyleyeceksiniz?
Haklısınız komiser bey. Bu kolye karımın kolyesiyle tıpatıp aynı görünüyor ama doğrusunu isterseniz elinizdeki o kolye Vidi'ye ait değil. Çünkü öyle olsaydı bugün Vidi'nin boynunda olmazdı. Şunu görüyor musun?
Başka kanıt var mı?
Ama bu nasıl olabilir? Bizim soruşturmamız...
Bu bir soruşturma değil. Bu sizin hatanız. Çok sorumsuzsunuz. Sizin hatanız yüzünden saygın bir ailenin gelini katil damgası yedi. Kanunları ben de biliyorum. Hukuk okudum ben. Bize masum birini suçlu olarak göstermenin en büyük hata olduğu öğretildi.
Üzgünüm Bay Scindia ama elimizdeki kanıtlara göre bu kolye beş yıl önce satın alınmış ve karınızın taktığı kolye ise henüz çok yeni görünüyor. Tutuklanma korkusuyla yeni bir kolye almış olabilir.
Haddini bil komiser!
Abi ne yapıyorsun? Lütfen. Lütfen.
İnsana en büyük hataları yaptıran da bu öfkedir avukat bey.
Ama komiser bey, ben size hiçbir şey yapmadığımı söylüyorum. Ben o kişiyi tanımıyorum bile. Bu kolye size yeni geliyor çünkü küçük gelin onu temizletip parlattı. İsterseniz hemen onu arayıp sizinle konuşturayım. Ona sorabilirsiniz. Her şeyi size anlatır.
Yapma Vidi. Onlar tatile gitti. Bu mesnetsiz iddialara bakıp onları rahatsız etmemize gerek yok.
Bu kolyeyi yanıma alabilir miyim? Eğer isterseniz mahkemeden bunun için izin alabilirim.
Hayır, gerek yok. Kolyeyi alıp gidebilirsiniz. Sorumlu vatandaşlar olarak tabii ki kanunlara karşı gelmeyeceğiz.
Teşekkür ederim. Gidelim.
Pankaç, siz içeri geçin.
Peki babacığım.
Yaş.
Arti, lütfen artık kendini üzme. Bu işte bir yanlışlık olmalı. Sadece iki dakikalık bir sorundu. Ve bak şimdi her şey yolunda.
Bana kalırsa Yaş, herkesin mutluluğu, bu ailenin huzuru ve sağlığı için bu konuyu Paridi ile konuşmamız gerekir.
Hayır Arti. Pratik polisin eve geldiğini öğrenirse planını iptal eder ve hemen buraya gelir.
Ama beni anlamıyorsun Yaş. Son birkaç günde Paridi'nin davranışlarında çok garip değişiklik gördüm. Demek istediğim hep yanımızda olmasına rağmen bizimle değildi. Her gün aramızdaydı ama dikkati sürekli başka yerdeydi.
Arti, aslında onu ben de fark ettim. Pari diye bir şey deyince genelde cevap vermiyor. Her zaman, her zaman çok dalgın.
Evet. O gün de çok tuhaf, çok garip davranışları vardı. O konuyla ilgili... Ah, affedersin Paridi. Şuna bak. Çok güzel bir kolyeymiş. Yeni mi?
Hayır yenge, bu benim değil. Vidi yengenin kolyesi. Daha yeni temizletip parlattım. Ondan yeni gibi duruyor. Vidi yenge mutfakla meşgul. Bu yüzden odama koy dedi. Ben de oraya gidiyorum.
Bu fatura yeni bir kolyeye ait.
Aslında evet, ben yeni bir kolye aldım. Onun faturası. Ama bu kolye Vidi yengeye ait. Temizlik için neden fatura versinler? Değil mi yenge?
Ama e, Paridi...
Bu durumda Paridi yeni bir kolye mi aldı? Ve yengemin kolyesinin aynından. Polis de benzer bir kolyeyi Karan'ın cesedinin yanında bulmuş. Ama Paridi'nin Paran ve onun cesediyle ne ilgisi var? Bir dakika. Bir şey mi ima ediyorsun?
Hayır hayır Yaş. Hiçbir şey ima etmiyorum. Paridi kesinlikle dikkatsiz ama öyle bir şey yapmaz. Hem o kolyeyi yanlışlıkla düşürmüş olabilir. Belki de korkusundan yeni bir kolye alıp Vidi yengeye verdi olabilir.
Evet Arti. Aslında bu da mümkün.
Ben de şundan korkuyorum. Paridi'nin dikkatsizliği yüzünden Vidi yengenin başı derde girebilir. Komiser Ratot kolyenin yeni gibi göründüğünden şüphelenmiş. Ve şüphesi, şüphesi gerçeğe dönüşürse, bu konuda bir kanıt elde ederse Paridi'nin neden yalan söylediğini öğrenmek isteyecektir. O zaman polisi yanılttığı için, yalan söylediği için Paridi suçlu görülebilir.
Haklısın Arti. Eğer Paridi kolyeyi kaybetmişse yengeme söyleyebilirdi. O zaman şu anda polisin gözünde yalancı olmayacaktı.
Yaş, bence bunu Paridi ile açıkça konuşmalıyız. En azından ne olduğunu öğrenebiliriz.
Daha fazla video için Facebook sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.